Merhaba arkadaşlar. Bugün Rebirth adasında eski kral amax ile oynuyoruz. amax hala güçlü oynanabilir bir silah. Özellikle Rebirth map'i için kesinlikle iyi bir seçenek ama aynı şeyi Caldera için söyleyemem. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca Twitch üzerinden yaptığım canlı yayınlarıma da her zaman beklerim. Görüşmek üzere.
Üstteyim. Sniper'a benzer bir şey oldu orada.
Evet evet. Camdan bakıyor bak.
Aa adı, vuramadım adamı. <laughs> Vur adamı vur. Adamı bitirirsen hızlı doğarım.
Kör savaşı, yemin ederim kör savaşı.
Oğlum bu oyun... Bu şu an oynanıyor mu gerçekten bu? Sniper buldum yine kanka.
Çok güzel. Üstünde adam var. Oo, ikiler. Goda çektiler. Biri down.
Loadout mı çektiler?
Evet evet evet. Biri down.
Kanka nerede adam görmüyorum.
Bir saniye kanka, yakında bir tanesi.
Değil mi kendime? Ya bunlar ne oğlum böyle?
Merdivenden çıkıyorum, bekle.
Ya kanka.
Abi şurada bir adam var. Bu tarafta.
Ya boş ver oğlum şu adamı, Allah Allah. Takılıyorum bir adama.
Hayır. Tak Hayır.
Etrafta on tane adam var. Kovalıyorlar beni sabahtan beri.
Takılma değil kanka bak. Sürekli aynı yerde gözüküyor. Ya bizim katta gözüküyor.
Merhabalar.
Şunun tipe baksana. Allah'ım ya. Çatıya indi arkadaşım.
Üste galiba bu ya.
Hop hop hop. Mavi yakın. Onun sa- sağında da var.
Döndüremedim faremi ya.
Tamam, loadout deneyeceğim.
Abi bana neden iki ayrı takım sıkıyor ya? Bunun bir açıklaması var mı? Üç. Üç ayrı takım sıkıyor ya.
<clears throat>
Lan hiçbiri de birbirinden haberi yok abi.
Açıklamam yok.
Spastik gerizekalılar ya. Gerçekten bu kadar mal nasıl olabiliyorsunuz abi? İnanamıyorum ya. Avrupa'daki insanlar cidden... Lan neyle besliyorlar bunları ya?
Şurada bir tane daha var. Dikkat et.
Burası dolu galiba kanka. Ya da senin... Evet evet şurada. Hop hop hop.
Nice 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 nice.
Mavi dolu hala. Mavi dolu.
Aldım aldım onu, downladım.
Aldın mı? Okey. Üstümüze biri indi. Sen uçmadıysan. Paraşüt sesi duydum.
Hayır uçmadım hiçbir şey. Uçmadım.
Ya altımızda ya üstümüzde kanka. Oo çok güzel. Ben bir üst kata çıkacağım. Helalim var.
Bizim de şeyi vurdum.
Helalin var.
Gözüküyor herkes kanka.
Bir yere oynayalım. Karşı, karşı oynayalım gel.
Oynamaya gerek yok. Alan çok iyi.
İyi peki o zaman. <clears throat> Atla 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 atla. Çok kötü pozisyon, kötü pozisyon.
Hop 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 hop. Diğer taraf da sıkıyor bize.
Evet evet.
Diğer tarafı almayı deneyeceğim. O adam tek ya.
Nereden sıkıyordu o?
Maviden ama nerede tam bilmiyorum.
Yaklaştılar, geldiler. Tek olan buydu galiba. Wipe oldu.
Evet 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 arabada.
Down oldu bir tanesi. Yukarıda.
Precision atacağım. Precision atacağım.
Tamam at kanka.
Attım.
Gitmiyorum o zaman.
Daha ne oldu?
Tamam gidiyorum. Devam ediyorum. Sen şeye bak. Helal.
Çok güzel.
Güzel oyun.
Güzel oyun.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?